Bugün harika bir poğaça hazırlıyoruz. Yoğurma kabı içerisine bir yemek kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık su, aynı bardakla bir su bardağı ılık süt ve yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarini karıştırıyoruz. Tamamen mayanın erimesi gerekiyor. Ardından içerisine bir çay bardağı sıvı yağ. Bu tarifte yumurta kullanmıyoruz. Karıştıralım ve unumuzu ilave etmeye başlayalım. İçerisine biraz karıştıktan sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. Ben bir tatlı kaşığı dolusu kullandım. Mutlaka tuzu unun üzerine ilave edin. Tekrar karıştırmaya başlayalım ve daha sonra da artık elimizle hamurumuzu yoğuracağız. Çok seveceğiniz harika bir poğaça oluyor. Simit tadında muhteşem bir lezzet. Ben bu tarifi en az haftada iki üç defa yapıyorum. Çünkü tadına doyum olmuyor. Sizler de bir kere deneyin, farkını, lezzetini göreceksiniz. Biraz un ilave ettikten sonra artık hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben bu tarifte yedi su bardağına yakın un kullandım. Siz de kontrollü olun. Bu şekilde de iki üç dakika hamurumuzu yoğuruyoruz. Kıvamını görüyorsunuz. Çok yumuşak veya çok sert bir hamur olmuyor. Hamur istediğim kıvama geldi. Toparlayalım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ dökelim ve üzerine bir streçle kapatalım. Oda ısısında yarım saat kırk beş dakika dinlendirelim. Dinlenen hamurun üzerindeki streci kaldırarak havasını alın. Tezgahın üzerinde de birkaç dakika daha yoğurun. Hamuru istediğiniz büyüklükte bezlere ayırdıktan sonra toparlayın. Büyüklüğü tamamen size bağlı. Ben üzerinde iki yemek kaşığı pekmezle yarım çay bardağı suyu karıştırdım ve bir su bardağı da kavrulmuş susam kullanıyorum. Bir tane bezeyi alalım ve parmak uçlarımızla genişletelim. Tam ortasına da kaşar rendesi ilave edelim. İsterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Kenardan toparlayarak hamuru tekrar beze haline getirelim. Bu şekilde de toparlayalım. Hamuru önce pekmezli suya, sonra da kavrulmuş susamı batıralım. Her tarafına mutlaka gelsin ki harika bir simit tadında poğaçamız olsun. Ben alt tarafını bulamıyorum. Üst bölgesi yeterli olacaktır. Diğer kalan bezeleri de aynı şekilde tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit, harika bir simit poğaça oluyor. Sizlerin de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim.
Ben susamı hazır kavrulmuş aldım. Eğer elinizde yoksa evdeki susamınızla kısık ateşte yağsız bir tavada kavurabilirsiniz. Çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Poğaçalarımı tamamladım. Bıçak yardımıyla üzerine çizgi atıyorum. Tamamen isteğe bağlı ama görsel olarak çok yakışıyor. Beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen tarif hakkında yorumlarınızı yazmayı ve like atmayı unutmayın. Zaten yapım aşamasında tepsi mayasını aldı poğaçalar. Poğaçaları önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar ve kabarana kadar pişirmeye gönderelim. Poğaçalar fırından çıktı. Harika gözüküyorlar. Sizlere bir tanesi yakından göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde kızardı ve içi de harika bir şekilde pişti. Size önereceğim harika tariflerden bir tanesi oldu. İçi asla çiğ kalmıyor ve yumuşacık oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Üzeri ve altı harika bir şekilde kızarıyor zaten. Ve içi asla çiğ kalmayan harika poğaçalar elde edeceksiniz. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz tarifimi beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.